أَإِذَا مِتْنَا وَكُنَّا تُرَابًا وَعِظَامًا أَإِنَّا لَمَدِينُونَ.
Derdi ki biz ölüp de toprak olduktan sonra, kemiklerimiz bile yok olduktan sonra yeniden dirilecek miymişiz ya? Hakikaten var mı böyle bir şey? Come on ya, come on derdi. Yok mu bunu diyenler? Ya hakikaten inanıyor musun öldükten sonra dirilmeye ya? Etrafınızda bunu diyen insanlar yok mu? Ülkedeki ateist ve deist sayısı %2 olmuş, %2. Fatih'in, Kanuni'nin, Alparslan'ın fethettiği bu topraklarda ateist ve deist sayısı %2. Hristiyan, Yahudi'den bahsetmiyorum. %2 bizim için rezalet bir rakamdır. Ve bu adamlar namaz kılan, oruç tutan, zekat veren, umreye, hacca giden Müslümanlarla alay ediyorlar. Ölecekmişiz, toprak bizi kavuracakmış, yok olacağız, ondan sonra da Allah'ınız sizi ahirette tekrar diriltecekmiş ya. Hakikaten buna inanıyor musun ya? İnanıyor musun buna? Alay ediyorlar. Alay ediyorlar. Halbuki Allahü Teala için ikinci yaratış birinci yaratıştan çok daha kolaydır. Bunu anlamanız için çok basit bir örnek vereceğim. Bir çantacının aynı çantayı ilk defa yapması mı daha zordur, ikinci defa yapması mı? İlk defa yapması ilk üretim. En zor olandır. İkinci yapması çok daha kolaydır. Çünkü bir kere yaptı zaten. Allah'ımız da bütün insanlığı bir küçük spermadan, pis yapışkan bir sudan yarattı. Bunu biz daha hiç yokken yapabilen Allah bizi tekrar yok edip yaratması daha kolay olmaz mı? Tekrar içtimai toplaması daha kolay olmaz mı Bediüzzaman'ın deyimiyle? Komutan ilk içtimayı toplarken zorlanabilir. Ama ikinci içtimada çok daha kolay toplar. Çünkü her şey bellidir. Allah'ımızın ikinci yaratışı ilk yaratışından çok daha kolay olacak. Şu verdiği temsile bak mübareği. Bunlar ne diyor? Yok öyle bir şey ya. Yok öyle. Kardeşim bak, namaz kılmamız lazım. İslam'a girmen lazım. Müslüman yok öyle bir şey ya. Ya sen yok dedin diye yok olacak değil ki bu. Senin şimdi nefsine uygun gelmiyor, kolay gelmiyor, rahat gelmiyor. Keyfine göre bir hayat çok kolay geliyor. Zina helal, içki helal, kumar helal, yalan dolan iftira serbest. Bu senin çok rahatına geliyor, kolayına geliyor. Ve o zor yaşamı tercih etmemek için diyorsun, sadece inkar politikasına gidiyorsun. Yok öyle bir şey ya. Ama Allahü Teala Hazretleri uyarıyor, ikaz ediyor. Ne yaptılar diyor. O gençlere, cennet gençlerine bunu yaptılar. Devam etti Allah'ımız.
قَالَ هَلْ أَنْتُمْ مُطَّلِعُونَ.
Dedi ki yanındaki arkadaşlarına o cennetteki genç, şimdi halinin ne olduğunu görüyor musunuz? Ha, şimdi daha ortada görülen bir şey yok. Sadece ondan gıyabında bahsediyorlar. Gıyabında bahsediyorlar. Orada gıybet var mı? Cennette gıybet var mı kardeşler? Yok. Bütün kusurlar döküldü artık. Hesaplar yapıldığı için kötülerin kötülüklerini anlatmak artık gıybet değildir. Cennette imtihan, sınav kalktığı için çok rahat bir şekilde konuşabiliyor. Şimdi Diyor ki peşinden, o bizimle alay ediyordu ya o adam. Şimdi bakın bakalım haline ne oldu? Muttali oldunuz mu durumuna?
فاطلع فراه في سواء الجحيم.
Sonra bir baktılar ki onu gördüler. Fi sevail cehim, tam ortasında neyin? Cehimin, cehennemin, ateşin tam ortasında onu gördüler. Bu konuşmayı yaptıktan sonra şimdi bakın haline deyince o arkadaşı diğer arkadaşlarına Allahü Teala kocaman bir ekran açıyor. O alay eden namazıyla, inancıyla, İslam'ıyla alay eden o arkadaşını cehennemin tam ortasında azap görürken görüyor. Kardeşler, cennet ehlinin yemesi içmesi var biliyorsunuz. Sayılamayacak kadar çok fazla nimet yer ve içerler. Cehennem ehli yer mi içer mi? Yer, içer. Cehennem ehlinin içeceği irindir, kandır. Üst katındaki yanmış adamların üzerinden dökülen derilerin ve kanların bilişimidir. Bunları içer. Hocam içer mi insan bunu? İnsan susuzken çamurlu su içer. İdrar içer, idrar. Siz görmüyor musunuz o üstüne ev yıkılmış, deprem olmuş, ev yıkılmış adam. 6 gün sonra, 7 gün sonra çıkartıyorlar. Ne diyor ilk olarak? Nasıl hayatta kaldın? İdrarımı içtim. Hayatta kalma durumu olarak idrar içmek caizdir. Ölüm riski olduğu zaman. Normalde idrar helal değildir. Ama ölüm riski olduğu zaman domuz eti yemek bile helal oluyor. Başka bir yiyecek bulunmadığı zaman. İşte aynen bunun gibidir. Orada cehennem ehli çok fazla acıktığı için, çok fazla susadığı için gelen ne olursa olsun içer. Bu pislikleri içer ama içtiği şeyler onun susamasını arttırır. Dünyadaki deniz suyu içmek gibi. Deniz suyu içtiğiniz zaman biliyorsunuz susuzluğunuz artıyor. İhtiyacınız giderilmiyor, tam tersine daha fazla içme ihtiyacı hissediyorsunuz. Yemeği nedir? Cehennem ehlinin yemeği dikendir. Kuru, pis, yırtıcı bir diken. Bile bile gırtlağında takılacağını, bağırsaklarında, midesinde takılacağını ve kan kusacağını bile bile açlığı o kadar fazla şiddetli ki bu dikeni yemeden geri duramıyor, yiyor. Cennet ehlinde acıkmak ya da susamak diye bir şey yok. Ama cehennem ehlinde acıkmak da var, susamak da var. Bu ayrı iki azaptır. Acıkmak ve susamak şiddetli. Bir açıyorlar, bir bakıyorlar ki onu tam cehennemin ortasında görüyor.